İnternet dünyasında hepimiz artık yapay zeka ile bir şekilde uzaktan ya da yakından içli dışlıyız ya da kullandığımız uygulamalar yapay zeka sistemleri üzerinde çalışıyor. Yapay zekayı kıyısından köşesinden bir yerden kullanıyoruz. Peki bu kullandığımız yapay zekayı ne kadar tanıyoruz? Yapay zekanın geleceği hakkında fikrimiz ne? Bugün biraz bunları konuşalım istedim. Hadi videoya başlayalım. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Yepyeni bir video ile karşındayım. Bu kanalda dijitali, teknolojiyi, girişimcilik projelerinizi konuşuyoruz. Son dönemde biraz daha yapay zeka, borsa yatırım araçlarını konuşmaya başlıyoruz. Ve tabii ki sizlere daima tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü konumsa biraz daha yapay zekanın insanlarla olan iletişimi ya da insanların yapay zeka ile olan iletişimi. Gelecekte bizi ne bekliyor? Nasıl bir dünyaya gideceğiz? Nasıl bir dünya ile çocuklarımız, torunlarımız karşılaşacak? Onlara bugünkü yaptığımız çalışmalarla beraber nasıl bir dünya bırakmayı düşünüyoruz? Nasıl bir dünya bırakma gayesi içindeyiz? Biraz aslında bunları konuşalım istiyorum. Yapay zeka ile hepimiz bir noktadan tutmuşuzdur, içli dışlı olmuşuzdur. Yapay zeka dünyası çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Bugün kendi içinde bulunduğumuz sektörlerde de yazılım, e-ticaret, dijital pazarlama gibi sektörlerde de yapay zeka araçlarını oldukça fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Yapay zeka araçlarını işimizin bir parçası haline getiriyoruz. Hatta yapay zekayı günlük hayatımızın bir parçası haline getiriyoruz. Mobil telefonlarımız üzerinde o kadar çok yapay zeka uygulaması, o kadar çok yapay zeka aracı kullanıyoruz ki yani farkında bile değiliz belki de. Bugün Google bile artık bir yapay zeka. Neden böyle diyorum? Ben daha önceki SEO eğitimlerimde vesaire bahsetmiştim. Demiştim ki bakın, Google dün bir arama motoruydu ama bugün artık bir yapay zeka. Siz Google'ı kandırmaya çalıştığınızda Google artık bunu anlıyor. Google robotları bunu anlıyor. Google robotları artık bir yapay zeka olarak çalışıyor diye o dönemki videolarda da bahsetmiştim. Şimdi yapay zeka ile beraber belki de önümüzdeki süreçlerde insanların da evrildiğini görmeye başlayacağız. Bu ne demek? Gelişen teknoloji, gelişen biyoteknoloji ile beraber, gelişen biyokimya ile beraber, bilim adamlarının araştırmalarıyla beraber ve Önümüzdeki yüzyıllarda belki de insan versiyonunun en iyi hallerini seçebileceğiz. Bu ne demek? Diyelim ki bugün bir insan dünyaya geliyor ve bu insanın ne olacağını, nasıl bir şey olacağını, zekasının nereye gideceğini seçme imkanımız yok. Böyle bir şansımız şu an yok. Ama belki bundan sonraki dönemlerde, bundan sonraki yarın değil yani bu süreçlerde belki de doğacak çocukların versiyonlarını seçme gibi bir ihtimalimiz olacak. Şimdi burada yanlış bir cümle kullanmak istemiyorum. Özellikle seçiyorum kelimeleri. Çocukların versiyonlarını seçmek, çocukların belki insan sürümlerini seçmek gibi bir çok farklı, çok bizi aşan, insanlığı aşan bir noktaya gidecek belki de bu yapay zeka teknolojileri, akıllı teknolojiler, bilim adamlarının geliştirdiği bu sistemler belki de çok öteye gidecek. O yüzden yapay zekanın ben hayatımızda hem çok büyük faydalarının olacağını hem de hayatımızda çok büyük değişikliklerin yapacağını düşünüyorum. Çünkü bugün e-ticaret tarafında, yazılım tarafında, dijital pazarlama tarafında düne kadar bir şeyleri, mesela ürün açıklamalarını, en basit noktadan bahsediyorum. Ürün açıklamalarını bir arkadaşımıza yazdırmak zorunda kalırdık daima. İşte bir ürün var, bu ürünü satacağız, satışa koyacağız. Bunun bir ürün açıklamasının yazılması gerekiyor. Bir arkadaşımız bunu yazardı. Ama bugün geldiğimiz noktada öyle yapmıyoruz. Yapay zeka aracına ürünümüzün başlığını, birkaç özelliğini veriyoruz ve bize çok etkili bir şekilde yapay zeka ile ürün açıklamaları yazıyor. Birkaç video öncesinde SEO uyumlu içerik üretimini yapay zeka ile nasıl yapabilirsiniz diye bir video yapmıştım. Onu da aşağıya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. İçerikleri artık yapay zekaya yazdırıyoruz ve çok güzel yazıyorlar. Yani bugün görsellerimizi, elimizde olan ham bir görseli farklı farklı mekanlara yerleştirerek yapay zeka araçlarıyla hayatın içinden görseller yakalayabiliyoruz. Bugün yapay zeka ile video yapabiliyoruz. Bugün yapay zeka ile başkalarının seslerini klonlayabiliyoruz. Onların sesiymiş gibi, onlar konuşuyormuş gibi konuşturabiliyoruz. Bugün yapay zeka ile kendimize arkadaş edinebiliyoruz. Yapay zeka ile konuşabiliyoruz. Belki de yarın insanlar yapay zekalarla evlenecekler. Belki de yarın insanlar yapay zeka ile, yani robotlarla çok farklı şeyler yapacaklar. Belki yapay zeka ile evlenmek zorunda kalacak. Belki onunla ilişkiye girmek zorunda kalacaklar. Gerçekten bu çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Çok hızlı gelişen ve hayatımızın tam ortasına yerleşmeye başlayan bir teknoloji olmaya başladı. Bugün sürücüsüz araçlardan bahsediyoruz. Düne kadar Daha belki 50 yıl öncesine kadar yapay zekanın adını bile duymazken işte araçları içten yanmalı motorlarla, dizel araçlarla, işte benzinli, yakıtlı, şöyle turbolu bilmem neli araçlarla uğraşırken bugün kendi kendini şarj edebilen elektrikli araçlarla, sizden sesli komutlar alabilen yapay zeka araçlarıyla şoförsüz, sürücüsüz hareket edebilen yapay zeka yüklü araçlarla aslında seyahat etmeye başladık. Onlar bize hizmet etmeye başladılar. Peki yapay zeka bir gün gelip insan ırkına hükmedebilir mi? Şimdi yapay zeka araçlarında ya da teknoloji araçlarında bir algoritma üzerinde çalışıyor bunların tamamı. İnsan da aslında bir algoritma üzerinde çalışıyor. Bilim adamları yaptıkları araştırmalarda insanların işte duygularının, düşüncelerinin, fikirlerinin aslında bir algoritma yapısı olduğunu ortaya koydular arkadaşlar. Yani siz bir alanda bir şey yapmak istiyorsunuz ya da gidip kırtasiyeden bir kalem almak istiyorsunuz. Buradaki o duygularınız, oraya gittiğinizdeki diyalog, konuşma, o kalemi neden aldığınıza kadar ki süreç tamamen aslında insan algoritması. İnsan algoritmasını anlamaya çalışan bilim adamları bunu alıp yapay zeka algoritmasına uyguluyorlar. Burası çok önemli. Ve şöyle bir şey bekliyorlar aslında ileriki dönemde. Acaba diye düşünüyorlar. Benim yurt dışındaki araştırmalarım, yurt dışındaki kaynaklardan yaptığım araştırmalarda şöyle bir şey var. Acaba bir gün kontrolden çıkar mı? Bunu Türkiye'de bizler düşündüğümüz gibi geliştiren, tabii Türkiye'de de yapay zeka araçları geliştiriliyor ama tabii şu an yurt dışında çok daha fazla. Geliştiren uzmanlar, bilim adamları da bunu düşünüyorlar. Acaba bir gün kontrolden çıkıp insan ırkına hükmetmeye başlayabilir mi? Biliyorsunuz birkaç tane video var internette dolaşıyor, robotlarla çekilmiş. İşte robot emir veriyor insana falan böyle. Gerçekten bunlar olabilir mi? Bakın, yıllar önceki çizgi filmlerde izlediğimiz o teknolojik gelişmeleri bugün hayatımızda harfiyen kullanıyoruz. Bugün dronlarla teslimatlar yapılıyor. Bugün dronlarla tarım ilaçlamaları yapılıyor. Dronlarla tarım toplama işlemleri yapılıyor. Çok büyük teknolojiler bunlar. Ve teknoloji dediğimiz şey hızlı bir şekilde ilerliyor. Hayatımızın tam ortasına giriyor. Bu da aslında bazen beni korkutuyor. Yani acaba yarın biz bu teknolojiye hakim... Bakın telefonlar. Telefon çok büyük bir teknoloji ama biz şu an telefonlara hakim olamıyoruz. Telefonlar bize hakim oluyorlar. Şu an cep telefonları bize hakim oluyorlar. Yer belirlerken bile kendimize aman telefonun çektiği bir yer olsun, aman internetin çektiği bir yer olsun, aman ya internetim çekmezse diye düşünüyorsunuz. Bugün sosyal medya hayatınızı belirliyor, hayatınızın akışını belirliyor. Farkında bile değiliz.
Gittiğimiz yerleri, tatilleri bile seçerken aman sosyal medyaya iyi post çıkar mı, iyi bir story çıkar mı, iyi bir işte video çekebilir miyim gibi düşünerek hareket etmek zorunda bırakıyor teknoloji bizi. Acaba yapay zeka robotları da bize neler yaptıracak? Bunu düşünebiliyor musunuz? Yani elimizdeki basit küçücük bir telefon neler yaptırıyor bize? Tamam para da kazandırıyor. Tamam bir gelir modeli de oluşturabiliyorsunuz ama aklımıza hükmediyor şu anda. Burayı kaçırmamak lazım. Bu çok önemli bir konu. Acaba robotlar ne yapacaklar? Acaba o bizim geliştirdiğimiz algoritmayla bizim insanlardan alıp insanları inceleyip, insan algoritmasını inceleyip robotlara yüklediğimiz algoritma bize ne yapacak? Burası düşündükçe böyle insanın kafasını karıştırıyor. Belki bu algoritmayla beraber, belki buradaki o biyokimyanın gelişmesiyle beraber, teknolojinin gelişmesiyle beraber en iyi insan ırkı ortaya çıkacak. En mükemmel insan ırkı ortaya çıkacak. Geliştirilebilir. Şu an belki biz haşa insan yapamayız tabii ki. Bir insanı yapmak bize kalmadı ama insan ırkı demek belki yanlış olur ama belki robot ırkı. İnsana en yakın ama insan zekasından çok daha mükemmel, çok daha ileri seviyede bir versiyon geliştirilecek belki de. O yüzden yapay zeka çalışmaları, robotik çalışmaları, biyokimya üzerine mutlaka araştırmalar yapın arkadaşlar. Bu alanı işinize uyarlayın, e-ticarete uyarlayın, fabrikalarınıza, üretimhanelerinize uyarlayın, atölyelerinize uyarlamaya çalışın. Ama yapay zekadan maksimum seviyede faydalanın. Çünkü yapay zekayı kullanmayan işletmeler, yapay zekayı kullanmayan girişimler yarın geride kalacaklar. Yarın geriden gelecekler. Bugün siparişlerinizi çıkarıp raflardan toplaması için, e-ticaretçiler için konuşuyorum, bir personel istihdam ediyorsunuz ama yarın bulamayacaksınız bu personelleri. Yarın çünkü arkadan gelen kuşak sizin o 3 kuruş para verip zamanını satın alırım diye düşündüğünüz insan ırkı olmayacak. Onlar o şekilde çalışmayacaklar. Çalışmıyorlar da zaten. Çalışacak adam bulamıyoruz yani. O yüzden biz o alanlarda yapay zekayı robotları çalıştırmaya başlayacağız. Yapay zekayı kullanmaya başlayacağız. Siz de geç olmadan yapay zekayı öğrenmeye başlayın. Dün bilgisayar kullanımını öğrenmeyen, e-ticareti öğrenmeyen, dijital pazarlamayı öğrenmekte geç kalan nesillerden olmayın arkadaşlar. Yapay zekayı hayatınızın bir parçası yapın ve bu parçayı sıkı sıkıya tutun. Onu sıkı sıkıya öğrenin arkadaşlar. Yapay zeka ile ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Yapay zeka ile ilgili araştırmalar yapıp sizlere bu bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.